Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesapta, bu küçük hesabım arkadaşlar. Küçük hesapta arkadaşlar kupa kasacağız ve bakalım neler çıkacak. Ve sonra da umarım kutu açılımı yaparız. Hemen oynaya basalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, güzel gidiyoruz. Şu anda 2 yüklüyüz. Sen git al onları ya da Primo'yu alırım. Primo noob zaten alır. Aa, pis olur. Alır alır. İşte iki ayı onu alırdı aslında ama. Tamam, al sen ayıyı. Ayı doğduğu gibi yumruk yedi. Görmüştüm seni ama o az önceki gittiğin şu da sanıyordum seni. Al sen ayıyı. Öldük. Kıl payı. Ben Primo'yu bir alayım yeter ya. Al ayı. Ayı öldür artık şunu ya. Ben Primo artık ölmeyi hak ediyor. Ve öl oğlum. Hele şükür ya. Has ya abi, canım azdı ya. İkinci olmak bile çok kötü bir şey şu anda var ya arkadaşlar. Neyse, bu alacağız. Buradan sonra görevler geliyor. Yok, kutu geliyor. Kutudan sonra görevler geliyor. Yok, direkt görevler geliyormuş. Arkadaşlar bu arada kutu açılımı yapacağım. Ve aranızdan birisine bu hesabı vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak isteyenler yorum kısmına adlarını yazsınlar. Ben de o kişileri çekilişe ekleyeceğim arkadaşlar. <gasps> Abi üzülmüştü. Abi çok beleşçi ya. Aa, tekrar da oynama yok değil mi? Neyse oynayalım.
Bu hesabı birinize vereceğim arkadaşlar. Umarım size şans diliyorum. Umarım size çıkar. Siz izleyenler umarım size çıkar. Üzülme yavrum, üzülme. Yazık sana. 32 canın kaldı. Kırım. Böyle şükür ya. Ultili şey. Ben bu kadar salak ulti kullanan görmedim ya. Ay sen yakala. Aa, biraz Shelly'yi almaya gidelim. Sen koş bana diğer adamın yerini göster. Aldık. Kolay maç oldu. Direkt 2'ye başlayalım. Orada karşımıza Barley çıktı. Biraz Barley'i alalım. Gelsen babam. Baba beni alacak. Olmadı. Burada Sprout olacaktı. Şöyle şuraya bir ulti atacaktık. Bombayı sen göster ben onların yerine. Hemen geliyorum. Gördüm Rosa'yı. Ay ben seni salacağım. Abi aga be. Şey öldü ya. Abi Azerbaycan'ı öldürdük ya. Abi sinirim bozuldu ya. Ben bu 10 kupayı hak etmiyorum. Ama hemen bir bulu alalım.
Hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, çekilişimiz var. Aranızdan birisine bu hesabı vereceğim. Kutu açılımı yapacağım. Kutu açılımı da çok yakında gelecek arkadaşlar. Çok yakında geldiğim demek yani bir iki günde gelir. İki günde dediğim bir hafta falan. Bir haftada gelir arkadaşlar. Siz canınızı sıkmayın. Beni arkadaşlarına önerirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gel sen buraya. Tamam, sen tek yersin benim yerimden şu anda. Mal gaza gitti. Çok iyi. İkinci oyunumuza hemen başlayalım. Zaten birazdan görevler gelecek arkadaşlar. Görevleri bir sonraki videoya bırakacağım arkadaşlar. Gel buraya. Şunu kullansak bir şey olmaz arkadaşlar. Direkt şu iki yüke gidelim. Ondan sonra aşağıdaki iki yüke gidelim. Spike mı? Yok yani Primo'ymuş. Kırdık. Adam bunu yarım bırakmış gitmiş ya. El Primo gel buraya. Ya bırak yükü. 10 yüküz zaten. Sen buradasın değil mi? Yok. Gel şuraya ya. Gel şuraya. Benim sinirimi bozma adam.
Hele şükür ya. 10 saat adam kovaladık ya. Ama 10 saat kovaladık anasını. Hiç yük almadan yapalım bakalım. Bence başarılı oluruz. Çok kolay. Bununla çok kolay yaparız. Neredesiniz abi? Gördüm ben Primo. 2 kill alacağım bugün. Tak tak. Tak. Öleceğiz eğer bize atlarsam. Bu adam hacker gibi. Yani yan hesap mı açtın? Öldürdüğümüz arkadaşlarımızın cesetlerini alalım. Gel buraya. Gel, neredesin sen, gel. Gel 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 gel. Gel gel, topla da gel baba. Gel babam. Kolaydı, biraz kolaydı. Tam güzel kupa kastık. Gel şuraya kral. Ah abi, o nasıl kurtuluş? Kral seni alacağım ben. Mal gitti nereye? Gel buraya sen kardeş. Has ben de öleceğim. Biraz kolay sayılır.
Neyse. Hemen şöyle bir gel buraya bul. Kardeşim benim. Selamun aleyküm. Güle güle. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam yaptım. <laughs> Tamam, bul yeter artık. Biraz Colt'la oynayalım. Bu arada arkadaşlar önereceğiniz oyun varsa yani gücüm yettiği kadar, hafızam yettiği kadar sizlere oyunu yükleyeceğim. Tam ulti atacaktı, yazık ya. Beleş yük severim. Tamam, güzel oyunda oyun kazandık. Ay gel sen bana yardım edeceksin. Gel ayı, gel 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 gel. Mal bu oğlum bak. Kendisine bıraksam yenilecek var ya. Öldük. Sen de bir git. Bir yük için kendini feda et. Lan bu Nita fena doğuruyor bak. Ay böyle bitersin. Herhalde geldi görevler. Evet arkadaşlar, görevler geldi. Bakacağız eğer görevler çoksa arkadaşlar. İnşallah çoktur.
Geldiler. Yes. Çok fazla görev var. Çok. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Colt'un kostümünü beğenen var mı ben bilmiyorum. Colt'un kostümünü ben pek beğenmedim. Atışları da farksız. Bella da güzel. Altın Bella bayağı güzel olmuş. Bir dayıya benzemiş. Neyse arkadaşlar, görev videosunda görüşürüz. Bay bay.